Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Clash Royale videosu daha çekeceğiz arkadaşlar. Bugünkü amacımız arkadaşlar Clash Royale'de dört bin yüz altmış beş kupa olmuştuk en son Clash Royale videomuzda. Hatta şey açmıştık. E, şu efsanevi kutuyu açmıştık. on iki hak vermişti, tık vermişti. Bugün dört bin iki yüz kupa olup Serserinin sığınağı olan on üçüncü arenaya geçmeye çalışacağız. Hadi başlayalım arkadaşlar. Evet, hemen bol şans diyelim. Bir şey atmayacak herhalde. İlk biz atalım o zaman. on iki seviye ejderha. Evet, yüksek. Daha yüksek seviye. Onların kartlarının seviyeleri yüksekmiş. on bir seviye Pekka. Mega Şövalye'nin gitmesi kötü oldu. Büyücü de attı. Kuleye hiç vuramadık ya. Azıcık vurduk. Ama yapacak bir şey yok. O büyücü ne olur ne olmaz. Kuleye vurmasın diye Pekka atıyorum. Yalnız o illa böyle kalabalık bir şeyler atar diye cadı, cadı atacağım. Evet, attı Goblin çetesi. Ve iskelet ordusu. Yalnız o cadı vurur mu? Abi adam sürekli bir şey atıyor ya. Nereden buluyor bu kadar iksiri acaba? Güzel, biz kulesi bayağı vurduk, o bize daha hiç vuramadı. Hiç yalnız arkadaşlar kendisi kart atmıyor ilk başta. İlk bize attırıyor. Evet, bu sefer kendisi attı. Şöyle şöyle prens atalım. Goblin çetesi. O prensi aldı ya. O kadar vurulur mu Pekka ya? Azıcık insan az vurur. Tam vuruyordu prens. Şaka gibi. Bizim Goblin çetesi on iki seviyeymiş. Onun dokuz, güzel. Şöyle onun vurduğum kulesinden en arka taraftan bir tane evrimli büyücü. O da büyücü attı. Evrimli büyücünün önünden de büyücüyü tanklaması için Mega Şövalye. Mega Şövalye'nin ve büyücünün de arkasından Pekka atmayı düşünüyorum. Atayım mı? Atayım ya. Attım. Çok güzel. O büyücü öldü mü? Hadi büyücü, hadi. Öl, öldü ya. Lan Mega Şövalye öldürme şeyi, Mini Pekka'yı. Hemen prens atalım. Adamın hiç iksiri kalmadı. Azıcık var. Ya cadı Pekka'ya vuracağına iskelet ordusuna vursaydı prens de Pekka'yı alırdı. Her şey çok güzel olurdu. Çok saçma bir şey yaptım. Goblin çetesi atacaktım arkadaşlar. Elimdeydi, yanlışlıkla attım.
Pekka atalım, o büyücüyü alsın. Yalnız onun arkasından, e, onun önünden bir tane Mega Şövalye atalım. Zaten öldü. Kazandık ama gene de üç taç almak için uğraşacağım. Şöyle de attım Mega Şövalye'de. Hadi abi. Hadi abi. Hadi. Hayır ya. üç yüz canı kaldı. üç taçı kaçırdık. Ama kupa aldık. Kupa kazandık. Evet, Kule Birliği sandığı geldi. yirmi dokuz kupa. dört bin iki yüz olmamız lazım arkadaşlar. Hedef-, hedefimiz o. dört bin yüz doksan dört olduk. Muhtemelen şu an gireceğimiz maçta diğer, e, sonraki bir sonraki arenada şey olacak arkadaşlar, başlayacak maç. Ama olsun, biz dört bin iki yüz kupa olacağız diye videonun amacı yani oydu. O yüzden başlattım videoyu. O yüzden bir maç daha gireceğim. Zaten bir maçlı video olmaz arkadaşlar. Çok kısa olur. Evet, adamın kulesi. Kule deseni ayrı güzel. Kule karakteri de güzel. Bende de var ondan da arkadaşlar. Ben o kule şeyini sevmiyorum. Bu daha güzel gibi. Her zamanki gibi ilk kartı biz atıyoruz. Bol şans. Büyücünün ilerisinden Mega Şövalye. Ne atacak? İnşallah dev pekkası yoktur. Herhalde yok. Olsaydı çünkü Valkür atmazdı. Mega Şövalye öldü ya. Ya büyücü, büyücüye vurup on, ilk önce onu öldürsene. Koş abi, koş abi, koş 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 koş. Koş oğlum, koş. Aferin sana. Pekka atacağım arkadaşlar. Yalnız kötü yaptık ya bunları atarak. Şimdi kalabalık bir şey atsa ikisi de öldü. O kadar iksiri boşuna verdik. Evet, attı. Ama iyi ki bizim Goblin çetemiz var. En azından prens ölmedi. Vur abi kuleye. Adamsın. Çok güzel. Hemen bir tane evrimli büyücü atalım. Maalesef Mega Şövalye atamayacağım. İksir yetmiyor. Cadı attı. Alamadık cadıyı. Olsun. Cadı diyorum ya. Valkür. Allah'ım yarabbim, şimdi fark ettim. Kafayı yiyeceğim artık arkadaşlar oyun oynamaktan. Mega Şövalye'nin arkasına işte bak bu cadı. Hemen Mega Şövalye'nin arkasına cadı atalım. İksir herhalde bugün gelecek. Cadı atmayacağım arkadaşlar. Prens atacağım çünkü kuleye vurmasın. Kuleyi alırsa bir ihtimal yenebilir bizi. Zaten çok vurdu koç, koç bincisiyle şeye, kuleye çok vurdu. Bir dakika kaldı. Bir dakika içerisinde kulemizi almaması lazım arkadaşlar. Yani üç taç alacağımı düşünüyorum ama olur da alamazsak garanti olsun yani.
Büyücü atacağım arkadaşlar. Cadıdan vazgeç. Ne cadıymış arkadaş ya. Hemen bir mega şövalye. Çok güzel. Hayda, diğer kuleden attı. Birader soldan atıyordun, niye sağa geçtin? Adam hala benim kulemi almaya çalışıyor. Kendi ana kulesi gidiyor. Evet. Bravo. otuz bir kupa. otuz bir kupa geldi arkadaşlar. Klanda birisi var galiba. Evet, klan savaşı bitmiş arkadaşlar. Bizim klan çok aşağılarda. Evet, pizza şey atıyor arkadaşlar. Pizza aslında şey arkadaşlar. V S attığımız ee, arkadaş. Ama video biraz kaç oldu? yedi dakika oldu. Aslında olabilir. Evet, on dakika olabilir. Hemen olur yazalım. Pizza ile de bir maç attıktan sonra videoyu bitirelim arkadaşlar. Bir tane zaten e, pizza ile şey yapmıştık. V S videosu atmıştık. O beni yenmişti. Ama gene atalım. yedi dakika oldu zaten video arkadaşlar. Kısa olmasın. on dakikaya tamamlayalım, bitirelim videoyu. Ama şu an kendisi e, videoda olduğumu bilmiyor arkadaşlar. Kendisini yani videoya aldığımı bilmiyor. Zaten sesi de çıkmıyor, görüntüsü de çıkmıyor ama onunla oynuyorum. Kendisi çok iyi oynuyor arkadaşlar. Genellikle o beni yeniyor. Ama bilmiyorum, belki ben de yenerim. O Mega Şövalye'nin arkasına ne atabilirim? Prens atayım. Mega Şövalye zaten toplu vurduğu için bir şey atmaya gerek yok. Son anda madenci attı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güzel oynuyor. Ama Prens'ten kurtulamadık. O Prens vuracak. Evet, kasırgayı yanlış attı. Bir tane daha vur. Çok güzel vurdum kuleye. Goblin çetesi. Hayır ya, vurdu. Destesinde zaten e, Pizza'nın şu anki destesinde en çok kuleye hasar veren, verme yönünde olan kart şey, o bombacılar arkadaşlar. Evet, ne atalım? Şey atıyor, madenci attı. O yüzden mega şövalye atacağım arkadaşlar.
Madenci de kuleye vurma yönelik şey kart da madenci az vuruyor. Bende bir sürü efsane bir kart var da arkadaşlar, ben genellikle Mega Şövalye oynuyorum. Daha çok seviyorum Mega Şövalye'yi. Koş abi koş. Evrimli şeyi var, şövalyesi var. Zıpla zıpla, sen de koş. Koşmadı. Ulan Mega Şövalye kaç kere zıpladı. Ee, balon atacağım arkadaşlar. Arkasından cadı atmayacağım, büyücü atayım. Evet, büyücü atalım. Hemen bir tane Pekka. Evet. Kapışma videosunda onun haberi olduğu zaman, videoyu çektiğim haberi olduğu zaman o beni yenmişti. Ama bu maç ben yendim. Bravo diyelim, iyi oyundu diyelim arkadaşlar. Kendisini de tebrik ediyorum arkadaşlar. Çok güzel oynuyor. Bu maç ben yendim ama. Evet arkadaşlar. Kapışma videosunda yenememiştim. Yendim, çok garip. Neyse arkadaşlar, videomuz çok uzun oldu. Videonun sonlandıralım, sonuna gelelim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. M R Pizza'nın da kanalı var. Ee, onun da kanalının linkini şey yapacağım arkadaşlar, açıklamaya bırakacağım. Ona da abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere, bay bay.